Esma.
Arkadaşlar biz Eylül'ün arkadaşının doğum gününe geldik.
Ama ben orada altıncı
Nereye geldik? Eylül, evet, e, uzun bir süre olmuştu görüşmeyeli ama Eylül şimdi görünce hatırlayacak. Eylül'ün arkadaşının Esma'nın doğum gününe geldik ve Eylül prensesler gibi hazırlandı. Gördüğünüz gibi evet, bilekliği de var Eylül'ün.
Uçacağım.
Ondan sonra rengarenk elbisesi de var. O zaman hadi doğum gününe gidelim. Bakalım orada ne sürprizler var. Hadi bakalım anneciğim.
Hadi bakalım. Bak.
Evet, Eylül Mickey oldu. Tak.
Kafasına yetmiyor.
Tak. Eylül Mickey oldu. El salla Eylül. Böyle yap. <laughs> Görebiliyor musun? <laughs> Çok güzel bir Mickey oldun Eylül. Prenses Mickey bu. Yürüyebiliyor musun? Yürü bakayım. Yürü. Gel. Tut elimi. Tut. Tut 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 tut. Dön bana şimdi. Dön. Prenses bir Mickey oldu Eylül. El salla. El salla. Hadi kayın. Eylül, Melisa aynı anda kayın. Hadi aynı anda kayın. Kay. Kay. Oley. Palyaço da geldi.
Ayaz.
Şimdi kaymak için çıkıyor. Hadi annem.
Anne.
Şişme bir kaydırakta.
Anne.
Efendim.
Yok ki ha.
Hadi çık annem, çık. Çık. Çık bakalım.
Kardeşim nerede? Ya!
Eylül el salla oradan. El salla. El salla oradan.
Abimi istiyorum ben. Ah!
Gel.
Babam nerede? Allah. Anne hadi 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 hadi.
Oley. Gördüm, zıplayarak geldim.
Hadi bir ver.
Hadi bir daha. Oyna. Oyna Eylül. Oyna. Oyna. Kızım güzel oyna.
Eylül gel. Teşekkür et. Bay bay yap. Eylül kocaman. Değil mi? Dur. Çok büyük. Oyna kızım. Oyna. Oyna oyna oyna.
Hadi sen de geçin oraya. Hadi geçin. Türkiye, Türkiye. Hadi geçin. Türkiye en büyük. Hadi poz verin.
Gidiyoruz. Size bekliyoruz. Çık çık.
Que yo no era más ni yo, sino que era un viejo tren. Que yo no era más ni yo, sino que era un viejo tren. Con mi máquina a vapor me fumaba hasta el carbón, rellenando mi canción.
Zam zam guli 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 ram zam zam ram zam zam ram zam zam guli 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 ram zam zam adafi adafi guli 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 ram zam zam adafi adafi guli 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 ram zam zam.
Selam ver. Kolları aç. Kolları aç. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va. Selam ver. Selam ver. Kolları aç. Kolları aç. Yumruk yap. Yumruk yap. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va. Selam ver. Selam ver. Kolları aç. Kolları aç. Yumruk yap. Yumruk yap. Parmak yukarı. Parmak yukarı. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va. Selam ver.
Hadi. Berat. Eylül. Buraya bak.